Şimdi yaprağımızın küçültme, eksiltme yerlerini yapacağız. Fakat bunun için buradaki haraşo kısmını hala arttırmaya devam edeceğiz. Orada bir değişiklik yok. İlkini alıyoruz. İkincisi şu alttaki ilmeği alıp üste çıkarıp onu örüyoruz. Orası, bu kısım haraşo kısmı örgümüzün sonuna kadar artmaya devam edecek. Haraşoları ördükten sonra düz örgü, yani yaprak kısmına geldiğimizde ipimizi arkaya alıp iki ilmeği birden alıyoruz ve kesiyoruz. Devam. Bu sırada şu ortadaki direk olan ilmeklerimiz ve iki taraftaki arttırdığımız ilmeklerimizi de bir seferde kesiyoruz. Bundan sonra o ortada bir daha kesme olmayacak. Tekrar düzleri örmeye devam. Son iki düz ilmeğimizi tekrar beraber örüyoruz. İpimizi öne alıp haraşoya devam ediyoruz. Ama sıra sonunda haraşoyu arttırmayı unutmuyoruz. Arkada yine ilmekler geldiği gibi örülmeye devam ediyor. Arttırma ve eksiltme <clears throat> yok. Yapraklar eksiliyor fakat haraşolar artıyor. Haraşoları arttırmayı unutmuyoruz. Çünkü örgümüz bittiğinde dördünü birleştirip bir kare motif elde etmiş olacağız. Arttırmaları unutursak çok da muntazam durmayabilir. Evet. Tekrar öne geldik. Haraşomuzu öreceğiz ama unutmadan hemen arttırmamızı yapıyoruz. Haraşoya devam. Şimdi bu düzlere geldik. İpimizi arkaya alıp ikisini birlikte örüyoruz. Eksiltiyoruz. Yaprağın sonuna kadar, yani düz ilmeklerin sonuna kadar devam.
Son iki düz ilmek. Tekrar ikisi beraber alınıp kesiliyor. İp öne alınıp devam ediliyor. Tekrar burada arttırmayı yapıyoruz. Unutmuyoruz. Evet, bu şekilde tekrar yaprak düz ilmek sayısı azalana kadar aynı şekilde örmeye devam edeceğiz. Çiçeği daraltmaya devam ediyoruz. Ama yaprağı daraltırken kenardaki arttırmaları <clears throat> hiçbir zaman unutmuyoruz. Haraşolarımız çoğaldı. Düz ilmeklere geldiğimizde yine ikisini beraber alıp örüyoruz. Düz ilmekler tekrar beraber, haraşoya devam. Kenardaki arttırmamız ne? Arkadan hiçbir şey yapmadan ilmekler geldiği gibi. Yaprağımızın son sırasını yapacağız şimdi. Arttırmamızı yaptık. Haraşoyu örüyoruz. Bir haraşodan başladık. Haraşolarımız çoğaldı şimdi. Artık yaprağımızın son noktası ve burada 3 ilmek kaldı. 3 düz ilmek kaldı. Üçünü beraber alıyoruz. Hepsini beraber örüp artık yaprağımızı kapatıyoruz. Haraşomuza devam. Bundan sonraki sıralar haraşo olarak devam edilebilir ama o sizin zevkinize bağlı. Daha büyük parçalar, kareleri birleştirip daha büyük parçalar elde etmek istiyorsanız 8-10 sırada örebilirsiniz. 1-2 sırada örüp kapatabilirsiniz örgüyü. Orası sizin zevkinize bağlı. Evet. <clears throat> Bu şekilde yaprağın son noktasını da koyduk. Şu şekilde yaprağımız oluşuyor. Bunları yan yana diktiğimizde bir battaniye oluşacak.